Sağlık sorunlarını neden göstererek Nevşehir Belediye Başkanlığından şok bir karar sonrası istifa eden Rasim Arı için sevenleri bir takım programlar organize etmeye başladı. İstifasını acaba geri aldırır mıyız düşüncesiyle Rasim Arı hayranları gün içerisinde arabalarla toplanma yeri belirledi. Bu tür programların önüne geçmek için Rasim Arı da Ersan Erkut aracılığı ile bir mesaj gönderdi. Ersan Erkut, Rasim Arı'nın mesajını sosyal medyalardan şu şekilde duyurdu. Değerli Rasim Arı Başkanımıza gönül veren kardeşlerimiz, takip ettiğimiz üzere bazı sosyal medya hesaplarında ve oluşturulan gruplarda başkanımıza destek vermek amacıyla toplanma ve konvoy şekliyle programların paylaşımı yapılmakta. Başkanımızın ricası şudur ki lütfen benzeri programların yapılmaması, kardeşlerimizin sevgi ve muhabbetlerini canı gönülden hissettiğini ve dualarınızı beklemektedir dedi.